Alanı gördün mü? bin M S var.
Senin amına koyayım.
bin. bin kanka. bin.
Evet, arkada bir süzülüyordu. Şu, şu
Ya M S
Watch out!
tarafa doğru.
yeter. Kanka benim dokuz yüz altmış sekiz pingim var. Seni öldürürüm ha. Yapamazsın neyseymiş. Gelirsem o Romanya'ya var ya. Neden geleyim mesela Romanya'ya? Ben İngiltere'm var benim amına koyayım. İngiltere neyi?
Bu.
Amına koyayım Roman orospusu seni.
Bull Terrier.
Roman çingeni seni.
Burada bulut yok Osman.
Kanka var ya ben sevdim.
I got supplies.
Ben anlamıyorum. Bulut tek sana mı çıkıyor?
Altında romanlar alamaz yazıyor. Romansın sen, Roman değilsin. Mal. altı x de buldum ha. Oğlum sen her şey alıp Samet'e ne kalacak? Samet orospu çocuğum Samet. Oo. <laughs> Samet ne diyor lan bu? Ben de. Manken, manken taklidi yapalım mı burada? Manken taklidi. An, neyse. Yok şey. Yok şey, yok şey.
I got supplies.
Samet ben sana dört vereyim diyeceğim de. Bulmuş. Attım dört yer o zaman. Ben, ben hazırım kanka. Çıkalım. Araba var mı? Araba nerede? Bu oyun şöyle bitirecek.
Helikopter var. Sürebiliyor muyuz bunu?
Helikopter mi?
Sordum kanka amına koyayım.
Sakin. Ben de kıçı yok.
Hayır.
Kanka şu an rotasyon atmamız lazım. Nerede bu araç lan?
Hadi çık. Bilmiyorum kanka, var dedi de.
Watch out!
Vallahi vardı amına koyayım yok.
Tamam, siz oraya gidin, ben bu tarafa gidiyorum.
O tarafta bir şey bulamazsın ki.
Nerede lan mal? Ben oradan mı geldim? Alan geldi. Sus sus. Hadi. Alan geliyor. Ayaz'ı vurdu alan. Alan geliyor.
Araba buldunuz mu?
Evet evet. Alan bana vurmasın. Alan bana vurmasın. Alan bana vurmasın. Alan bana vurmasın. Alan. İkimiz de al.
Osman al, bende var araba.
Tıpman artır o mal amına koyayım. Boş boş konuşma, arabayı sal bana. Benzin bende de var. Al bunu. Eyvallah. Samet bizim yanımızdan gelirsin canım. En sağdan oynarız ya. Yol takip edin. O önde fight var lan tepede. Oo. Vurur muyuz? Vurur muyuz bunları?
Vururuz diyorsan vururuz.
Yarrak vururuz. Orospu evladına bak. Çarpmadım ya. Samet yakın geçme. Pusuyormuş orospu evladı.
Yanından yüz altmışla geçtim.
Orospu.
Ne olduğunu şaşırdı amına koyayım.
Kanka pustu yeri görüyor musun orospu evladının? Onun gibi altıma sıçtım.
Hiç sikimde olmadı. yüz altmışla geçtim bakamadım.
<laughs> Ya yeter be.
Yok be, beni vuramıyorlar kanka. Yok kanka.
Kanka bunlar mal mı? Alan dışında duruyor bunlar.
Beni beni vuramıyorlar kanka. Baksana benim burada kanka.
Vallahi.
Duran'ın amına koyayım kanka. Osman duralım duralım. Benzinim yok, bittim ben.
Dur. Tamam. Attım yere attım. Samet bana pin. Ay tamam Ayaz'a pin. Daha ilerisine alalım kanka.
Gidiyor muyuz?
Daha ilerisine alalım. Evet evet daha ilerisine alalım. Burada adam var, burada adam var. Orada adam var arkada. Haberiniz olsun. Evet. Durdum buraya.
Bilmiyorum kanka, gitmiyor, ne yapayım şimdi.
Mal orospu evladı. Kanka dikkatli gelin. Bana sıktı orospu evladı.
Ananı sikim, korktum kulağıma ses gelince.
Kanka şu şu hangarlar da güzel olur bu arada ya.
Watch out!
Hangara geç o zaman, mal mısın? Bizi niye üç, üç kişi eve tıktın amına koyayım?
Geçeceğim amına koyayım dur. Ben,
Ayaz'ı al.
ben aldım seni bebeğim. Biliyorsun hangara geçelim mi? Bence var.
Bir kişi bana gelsin.
Valla. Sana dikkatli olacağım. Geliyorum. Geliyorum arkandayım. Arka.
Yapmayın abi.
Watch out!
Nak.
Watch out!
Cam basıyorum. Arkaya da baydım. Arkaya da bandım. Baydım. Cam basıyorum. Tepe, bomba gel. Tepeye dikkat. Arkaya aldım bu arada. Seni bayanı baydım. Kanka direkt içeri girin ya. Çok sıkıntıymış burası ya. Anasını sikeyim. Bu nasıl yer? Aynen. Burası güzel baba. Burası güzel. Burası daha güzelmiş lan. Buraya gelin. Tepeye dolu.
Watch out!
Nak'ı buradan mı verdin?
Marked a location.
Yok yok kanka arkadan verdim hakkı da tut, tuttu mu tutmadım bilmiyorum. Ha benim, benimki geldi lan.
Awesome.
Tamam. Bitirmişler bunları.
Marked a location.
Ha nerede? Ben görmüyorum. Ha tamam. Alan geldi. Farkında mısınız? Alanı daha yeni atladıktan sonra işaretledim. Alan hep öyle gidiyor ya. Bir tebrik alırım. Eyvallah. Samet senden de Samet.
Tebrik ederim.
Eyvallah. Kanka ben diyorum ki birisi iki şu şöyle olursa iki kişi şu ortalarda gezinsin. Tamam mı? Bize yakın olsun. Her yer cover amına koyayım burada. Adamlar geldi mi ummadık yerden çıkalım anlayabiliriz mi? Geliyorum bakıyorum.
Bak. Evet. Ha görünüyor lan. Çekemedim. Kaç tane bir şey altın var Ayaz? Hmm. Oha! Bir şey altı bıraksana bize biraz. Bak burası güzel. Bak sağ sol götünü her yerin açıkta değil, burası güzel. Şurada adam mı var?
Marked a location.
Yok çalıymış. Eyvallah canım. Burası güzel, burada olsun. Kask. Ara arkadan. Bende de bir seviye var. Ara ara. Şeye dikkat edin ya, şu, şu, şu kanyon içi doğru mu acaba?
Watch out!
Senin kill gelmedi değil mi Osman arkada vurdu?
Oraya dikkat edin. Geldi geldi canım. Şu evdekiler bitirmiş onları. Evet. Getir canım. Bunlar smokladı kanka. Ne yapacak acaba?
Watch out! Marked an airdrop.
Nerede? Al. Al onu, dikkatli ol. Vallahi Allah yolu bu ya. Çok güzel oldu. Kanka D B S'im var. Alayım alayım lan. Gelirim. Eyvallah. Sen gidip şeylere baksana. Eyvallah canım. Bukayo Sakso. Samet sen tanıyor musun Bukayo Sakso'yu?
No.
Nasıl?
Tepe var.
Bu, bu tepe değil mi?
Watch out!
Ya.
Watch out!
Acil yapma.
Nak yedim, acil tutun beni. Ya ben cover'dayım da.
Nasıl geleceğiz sana?
Çok felaket vurdu kanka. Sadece kafa çalıştı amına koyayım. Nasıl olur ya? Ne yedim ya? Oradan gö- vuruyor. Gel buraya, buraya gel. Oradan yedim.
Araba geldi Ayaz bize. Gitti. Şu yok yok gitti gitti. Samet sen de bizim yanımıza gelsene.
Ben de o hangara geçeceğim kanka.
Samet sen, sen de yukarı hangara gel. Sen de yukarı hangara gel.
Bekle. Bekle, kitimi basıyorum bekle.
Arabaya bin gideriz. Tepeden
Hadi be.
Bitti bitti. İki, iki kilo aldım tepeden. Bir kilom çaldılar.
Watch out! Marked a location.
Sen sen ben yattığım yere baksana Samet.
<laughs> Amına koyayım seni.
Ayaz sen bana baksana neredeyim.
Aa benim tutamam yok.
<laughs> Bak amına koyayım neredeyim. Amına koyayım. Şu, şu taşlar şu taşlar.
Watch out!
Soldaki nerede oğlum?
Evet ben de çok vurdum.
Arka arka. Ee, demin baydım yer.
Evet.
Sen, sen bayıldın ya orası. Şura.
Watch out!
Ben tepeye bakarım. Araba gelmiş.
Watch out!
Tepeye araba gelmiş. Tepede bak açıkta da araba var. Orospu evladı seni. Nereye gidiyor lan bu mal?
Durdular. Hangarın içinde durdular.
Helal.
Ben de attım. Evet.
Ben de attım bayılacak. Bayılmadı. Net atıyor kaç. İçeri gir içeri gir net atıyor.
Arka.
Bakıyorum şu. Çok vurdum. Çok vurdum. Benim, bizim evimiz geliyor. Baygın. T T'de vurdum. O killer gelir. Samet sen oraya bak Samet. Çektim.
Önüme yattı.
Tamam o sende Samet.
Evet. Bariyerlerin orada yatıyor.
Watch out!
Şuradan git.
Git. Önde, önde adam var galiba. Dikkat et. A- aynen aynen orada adam var. Dediğim yerde. Helal, çek onu. A- Şu arka çok zorluyor bizi ya. Samet bana bana acil, Samet bana acil şey versene, kit versene, enerji versene.
Watch out!
Helal.
Enerjim yok. Enerjim yok.
Helal. Tamam kit ver, kit ver kanka.
Ener
Ba- Bandaj dolu. Geliyor.
Sol geliyor.
Evet. Molotof attım.
Kafa havada çarpıştı lan molotoflar. Konuşamadım.
Benim bandajım yok ya. Helal.
Nak.
Sa- Bu,
Çektim buggy'yi.
bu en sağdaki orospu evladı var ya. Bana geliyor bu.
Ben de sendeyim.
Tamam. Bomba çekti yine.
Ne çekti? Gelecek.
Gelemeyiz çünkü bu orospu, orospu evladı sanmıyor bizi.
Ama bir dakika.
Watch out!
Şurada Ayaz. Yok.
Hayır.
Ayaz şu tahtalara yattı.
Watch out!
Yok yok göremiyorum çünkü soldaki.
Lan arka, bak arkan hala duruyor, dikkat et.
Biliyorum o arkaya arkaya işte vurmaya çalışıyor. Kanka daha önüne geldi Ayaz.
Ayaz tam şuranın
Watch out!
Ark, arka.
arasında.
Ar Samet vur şunu, Samet vur şunu.
Helal oğlum.
Ya bendeki orospu evladı ya.
Watch out!
Şu salmadı beni ya. Buradan geliyor.
Watch out!
Helalsin be. Salmadı orospu evladı beni. Şey aslında smoke var ya. Aynen. Sarı traktör var ya ona. Samet direkt önünde ya. Soldaki sarı traktör bu değil. Aynen. Konteyner arkası olabilir. Öndeki traktör de olabilir. Şu odun var ya.
Konteynerlerin arasında.
Ya.
Şurada.
Watch out!
iki vs bir aldınız. Dikkat. Önde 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 önde.
Awesome.
Helal. Oyna Ayaz. Helal.
Awesome.
Elinize sağlık arkadaşlar.